Otokar'ın 33 bin aracı 40'tan fazla ülkede görev yapıyor. Fuara 10 araçla katıldık. Bu araçlarımız Ural'dan başlayarak 4x4, 6x6 Arma, 8x8 Arma, TULPAR platformlarıyla katılıyoruz şu anda. 4x4 platformlarımıza bakarsak Cobra 2 biliyorsunuz 12 ülkede görev yapıyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz araç Romanya için özel olarak tasarlanan konfigürasyon. Bu araç hem Romanya'da yerel olarak üretilecek hem de Türkiye'de üretilecek. Tek kalemde Türkiye tarafından yapılan en büyük kara sistemleri ihracatı. 1059 araçlık bir projeden bahsediyoruz. Bununla birlikte TULPAR paletli aracını sergiliyoruz. TULPAR 28 tondan başlayıp 48, 45 tona kadar farklı konfigürasyonlarda hizmet edebilen bir araç. Bu fuarda 120 mm Leonardo Kulesi ile sergiliyoruz. Bu araçta tank konfigürasyonu olarak adlandırdığımız bir silah sistemi.
Şeye, senin villanın oraya, senin villan. Aynen.